Bana. Başımız da birdir, sonumuz da. Özümüz de birdir, sözümüz de. Varımız yoğumuz bir şarkımız var. Ya gel otur dinle ya da rahat bırak bizi şarkılarımızla, sözümüzle, özümüzle. Manisa, hoş geldin, sefalar getirdin. Herkese iyi geceler, iyi eğlenceler.
Manisa ve ilçelerinin düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümüne özel olarak Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Kurtuluş Konserleri etkinlikleri kapsamında Cumhuriyet Meydanı bu kez başarılı sanatçı Koray Avcı'yı ağırladı.
Söyle! Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, İyileri öldüren dünya.
Adaletin Bu Mu Dünya şarkısıyla sahneye çıkış yapan Avcı, birbirinden güzel eserleri Manisalılar için seslendirdi.
Bugün günlerden güzelliği, sefa geldin, hoş geldin.
Konseri Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mehmet Palabıyık, Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu, MASKİ Genel Müdür Yardımcısı Emre Özüllü, birinci Hukuk Müşaviri Mahir Sağlam, Başkan Danışmanı Nursel Usta Mehmetoğlu, daire başkanları da takip etti.
Diren, diren, iç yaram diren. Sevdan hep dünkü gibi hiç yaşa.
Başarılı sanatçıya Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün adına çiçek ve mesir macunu takdim eden Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mehmet Palabıyık şöyle konuştu.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu Kurtuluş konserlerine hoş geldiniz. Başta bu Büyük Önder Ulu Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla, silah arkadaşlarını ve gazilerimizi, bu toprağa düşen şehitlerimizi saygıyla, minnetle anıyoruz. Kadim bir şehir, kültürlerin buluştuğu, bir potada eridiği, hoşgörü, güzellik e, ve saygıyı oluşturan bir şehir. Bu şehirde hemşeri olmak bana onur veriyor. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sevilen sanatçı Koray Avcı'nın şarkılarına Manisalılar da hep bir ağızdan eşlik etti.
Allah yok mu? Ve subhanallah yok.
Cumhuriyet Meydanı'nı dolduran Manisalılar bir yandan da o güzel anları cep telefonlarıyla ölümsüzleştirdi.
Şişeler.